Hocam şu atlara da böyle
Bunların şeyini de yapacağız.
Öyle diyor, öyle diyorlar da dertlenmiyorlar. Müslümanın derdiyle dertlenmeyen bizden değildir diyor.
birleştiği yer, karışmadığı yer. Arada perde var diyor Yüce Rabbimiz. Bunlar engel var, karışmazlar. Kaptan Hüsro'nun bulup da iman ettiği yer.
Program sizin, sen yazıver.
İman etti.
Sen yazıver abi. Ben yazamam abi.
Bunu bulunca iman etti.
Ben, ben yazamam.
Sultanhanı İlçe Müftülüğü olarak e, ayet ve hadis sergisi açmayı düşündük. Ayet ve hadislerin görselle birleşince daha akılda kalıcı ve daha anlamlı olacağını düşünerek yirmi ayet ve on hadisten oluşan otuz adet resim sergimizi Sultanhanı halkımızın hizmetine serdik. E, Cuma günü akşama kadar inşallah Sultanhanı Kervansarayı önünde bu sergimiz açık kalacak. Tüm halkımızı bekliyoruz.